Otobüsün kalkışında beş dakika var. İki tane otobüs yan yana. Aynı hatta gidiyor. O saatte bizim tarafımızda araba olmadığı için belediye otobüsüyle sabaha kadar gitmem gerekiyordu. Kumbaralı sistemde olduğu için şey almıştım. Bilet aldım. Farklı arabaya bindim. İşte başa gelecek ya bu. Şoför beni uyarmıştı. Hayır, sen diğer arabaya diye. Ben bindim. Bir o geçiyor. Kalkışa yaklaştık. Ee, şu anki mevkisi Çoban, eski garajlar derler. Terminalin olduğu yer. Bulvar çıkışına doğru geldiğimizde bir o diğer araba geçiyor, bir biz geçiyoruz. O sırada arabanın ilk kalktığı sırada ot, e, otobüste yirmi kişiye yakın yolcu vardı. Bunun beraberinde son noktada, binanın yıkılacağı noktada ortalama otuz beş otuz altı kişi oldu. Şoför yerine birisini bakmasını söyledi. Herhalde marketten bir şey alacaktı. Şahmet vurmuştu bize. Belli oluyordu. Herkes nerede bu şoför, kalkacak mı kalkmayacak mı? Bayana söyledim. Sima olarak da tanıyorum. Otur diye. Otursun oturmazsın. O sırada oturduğumda üstten tuttuğumda birden vurmuştu. O sırada benim başım tavana vurdu. Yani şiddeti düşünün. Derken havadanlıktan binanın geldiğini üç dört saniye sürdü. Bina bizim üzerimize yıkıldı. Ara, otobüsün içerisinde çocuklar, öğrenciler vardı. Bir ara sessizlik oldu. Aptallaştığımız için, ya ben kendi adıma söylüyorum, oradan çıkıp eve gideceğimi zannediyorum. Sonra sonra anladım bina altında kaldığımızı.
O sırada yaralısınız tabii.
Yaralıyım. Ama artçılar devam ediyor ufak ufak. Arabada yerleşmeyen kısımlar tamamen üzerimize çöküyor ki şurada da bir ufak bir iz var. Bakalit olduğu için üst kısım buradan bir parça giriyor. Burayı tamamen kemikleri kıra kıra onu hissediyorum. O arada bir yarım saat bir süre vardı. Çok bağırışmalar oldu. Çok bağırdık. İşlerinde en ağır bağıran benim. Dışarıdan sesler geliyordu. Ee, şimdi arabanın alt e, ön cephesinden birisi kese kese, oksijen kaynağıyla kese kese geliyor. O, o ısı benim buralarımı yaktığının farkındaydım. İçeride canlı var deniliyor. Sesim duyuldu. Ama o bağırmadan, o çağırmadan yani artık e, e, bunu O dönemin belediye başkanı şöyle söylüyor. Eğer diyor senin sesin gelmeseydi arabayı kaldır mezarlığa koy. Herkes ölü. üç saatini hatırlıyorum. Son iki saatini hatırlamıyorum. beş saat sonra biz kurtulduk. Ama otuz üçü öldü. Ondan sonraki süreç başladı. Hendek Devlet Hastanesi, sonra Toyota Hastanesi. O zaman depremle ilgili gelenlere kapılar açılmıştı. Sonra Kartal Eğitim Araştırma, burada daha da ağırlaştım. Sağ tarafıma düştüğüm için sol kemiklerde, ayakta, basende her tarafta kırıklar var. Beden zaten ezildi. Kolum da şu omzum bu dereceye dönmüştü. Ee, arabanın arka korkulu kısmı, demir kısmı buraya denk geldiğinde yük üstten basınca omuzum bu şekilde olmuş. Halen bellidir bu aslında, fark edilmiyor ama. Altı ameliyat gördüm. Kartal Eğitim Araştırma'daki doktorlarımız da yani o kadar güzel bakıldı. Ama ona rağmen seksen kilodan ortalama kırk elli kiloya kadar düştüm. Böbrekler çalışmıyor. Her gün altı saat hemodiyalizlere giriyorum. En sonunda artık biz bunu kurtaramayacağımızı düşündükleri söyleyen doktor beni Çapa Tıp Fakültesi'nde büyük hocalarına sevk ettiler. Ellerinden öperim. Ya o, o bakımda ya vade gelmedi. Uzun zaman orada yattım. Sonra platinler takıldı. Böbrekler açıldı. Ama bu benim iki senemi aldı. Oradan taburcu oldum ben. Ve e, altı ameliyat, bir platin takıldı. Uzun vadede bastonlarla gezdim. İki bastonla. Sonra platinler alındıktan sonra tek baston. Hayatımızı bu şekilde devam ettirdik. Aynı duyguları hissettim. Enkaz altında kalanları haberlerde ve de, detaylı kısımlarda gördüğümüzde yani o acının nasıl olduğunu hissettim. Allah başa vermesin. Derler ki düşmanımın başına vermesin. Yani orada olan ya tarihi bir deprem ya. Dünya üzerinde ya bu kadar şiddetli bir şekilde ve yeryüzüne yakın Maraş depremi. İnanılmaz bir kayıp, inanılmaz bir şekilde binaların yok oluşu, yıkılışı. En güzel yönlerinden bir tanesi insanların seferber olması. Neler gitti, ne araçlar gitti. Sivil toplum örgütleri ve devletimiz başta olmak üzere ne yardımlar, ne insan. İşte biz burada duyarlı insanlarız. Ha, biz depreme alışkın insanlarız ama biz duyarlı insanlarız. Her türlü yardıma koşuldu, koştular. Yine de koşulacak. Allah başa vermesin. Maraş depremi dünya tarihinde eşi benzeri pek bulunmayan bir deprem.